Arkadaşlar, ben Mustafa, bugün sizlerle silah modunu tanıtacağım. Evet. Silah modunu tanıtacağım. Daha yeni kalktım. Class. Zaten çoğunuz biliyordur bunu. Silah modu. Stadyum. Şöyle Allah, süper kahramanlar da geliyor. Abi yerim. Süpermen olalım mı? Deadpool. Deadpool katana. Deadpool. Hadi ilk dürbünden başlayalım. Dürbün olmadıysa aç dürbünüze bak. İyiyim diyorsunuz. Bayağı iyi. Buradan benim evime görebiliyorsunuz. Evet. Bu dürbün böyle. Yine de çıkınız. Gereksiz şeyleri ben çıkaracağım. Asker sırrı zaten biliyorsun. Tamam, tamam.
Mıstırı, sen de oğlum çantanı yerleştir. Tuvalette mi Mıstırı? Ne tuvaleti? Saniyede kapmış şeyi. Git çantanı yerleştir. Bak çantan burada. Şurada şeyin var, dersin var.
Tamam.
Bak sonra sıkışıyorsunuz. Hadi bugün ablanla gideceğim. Hadi.
Tamam. Efendim.
Yalnız sen geç kalırsan ben seni beklemem ha.
Bak.
Nasıl getiriyorsan getirirsin. Umurumda olmaz.
Hı.
Ben molotof atıyorum, dur ya. Bir video çektim. Sabah köründe ne video olmaz ki. Ama bunun aynısı.
Neyi?
Arkadaşlar ilk bundan başlayın. Yerinizde olsam ilk bundan başlarım. İnşallah. Böyle atıyorsunuz.
Oğlum.
Evet.
Ne yiyorsun?
Bir dakika. Ben mi? Şey yiyeceğim. Salam. Evet arkadaşlar, bak sorun. Bu da arkadaşlar onun golden'a. Bu çok güzel. Tekliyor. Zaten bunu göstermiştim. Emi falan bunun çok kötü. Böyle. Böyle. Tamam, bir geç gidecek. Seni süper kahramanı tanıtacağım. Game ettim. Deadpool. Creative moddan bir çıkayım. Ben hemen evime gireyim. Video çekmek ne güzel bir şey. Benim evim nerede lan? Evim burada. Abi. Ev. Ha, buldum buldum. Bu benim evim. Selam. Bu da benim evim değil. Ha, bu benim evim. Eşek kadar bir ev. Zaten bunu diğer videoda göstermiştim sizin için. Küçük minik. Güzel bir ev.
Deadpool'un katanası. Şuradan Deadpool'un katanasını göstereyim size. Deadpool'un katanası ışınlanma şeysi. Tıkladığınız bir yere Deadpool ışınlanıyor. Tıkla, ışınlandı. Deadpool böyle bir şeysi. Evet. Mesela dokun dokun dokun, ışınlanıyor, ışınlanıyor. Işınlanıyor, her yer ışınlanıyor Deadpool. Oha, ev nerede, ben neredeyim? Bu da ben. Ev orada, ben nerede? Deadpool'un işte böyle ışınlanma şeysi var. Mesela şuradan slime atsam, Creeper'lar. Creeper koy. Deadpool katanasıyla vur. Ölüyor.
Geldim.
Çıktı, öldüremiyorsunuz. Ne oldu lan?
Efendim?
Küçük. Böyle diamond kılıç gibi. Bu büyüleniyor mu? Ben ona bakacağım. Bakın. Bu da flash hızı. Allah, suyu donduruyordu değil mi? Süper kahramanlar aşırı güçlü arkadaşlar. Bir daha söylemek gerekirse. Lan hızını kontrol et. Flash. Flash. Ulan hızını kontrol. 2 saniyede ta oraya gidecek. Sayın. 1, 2, 3, 4. Aşırı güçlü. Ama işte zıplamaktan bu ölebiliyor.
Direklerin üstüne bile atlarım ben diyor. Benim adım Flash. Tabi size demedim. Benim adım Flash. Orospular sizi. Yiyorsa Flash'a baş tutun lan. Yiyorsa lan. Hadi gel küçük Creeper. Hadi gel küçük Zeyno. Küçük Zeyno nerede? Yine doldurdu. Flash ne kadar güzel. Flash olmak. Ulan yarabbim bu hızlı kontrol edemiyor be. Flash hadi bebeğim. Zıpla. Zıpla evlat. Zıpla. Arkadaşlar o kadar hızlı ki. Yani normal bir adam olursunuz. Flash'ın ayakkabılarını çıkarın. Normal bir adam olun. Böyle buralardan direkt geçemezsiniz. O Flash'ın ayakkabısını giyin. Cisminkini giyin. Flash'ın ayakkabısını giyin. Video 10 dakika olmuş ya. Çok uzun olmuş. Sabah köründe video çekiyorum el alem izlesin diye, tövbe tövbe. Hadi bakalım. Evlatlık Flash. Flash'a bas tutun lan. Gelin lan. Gelin lan. Gel lan küçük Creeper. Lan lan Creeper. Aa, bu öküz gibi zıplıyor. Oha. Oha lan. Efendim.
Oyna daha oğlum, oyna oyna. Daha çok vakit var.
Tamam. Arkadaşlar yemek yiyecekmişim. Kusura bakmayın. Bu videoda bu kadar da. Tamam. Likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.